Şu işleri halletme zamanı geldi. Hadi oku yüzümü. İşte bu açıldı. Evet, artık şu dosya odasını açma zamanı geldi. Güzel, açıldı. Şehirdeki herkesin gizli dosyaları burada saklanıyor. Bu dosyaları düzenlemem gerek. Hı? Ne oluyor? Sen kimsin? Dur, sakin ol. Ha! Sakın kıpırdama. Kimsin sen? Söyle çabuk. Sana diyorum, kimsin sen? Çıkart şu maskeyi çabuk. Hadi aç.
Halletmedim mi hala? Hadi seni bekliyorum.
Ne oluyor? Siz kimsiniz?
Aa! Ne yaptın oğlum sen? Çabuk buradan gitmemiz lazım. Şimdi polisler doluşur buraya. Yürü çabuk. Dosyaları da alamadık senin yüzünden. Hadi gel çabuk. Aa! Kimdi bunlar? Sayende patron gebertecek bizi. Hemen buradan çıkalım hadi. Nasıl dosyaları almayı başaramazsın? Nasıl? Hiç mi aileni düşünmüyorsun ha? Tüm ailen ölecek.
Bu gelenlerin amacı dosyaları ele geçirmekti. Ben burada olduğum için hiçbir dosyayı alamadılar neyse ki. Bu dosyalar bizim için çok önemli. Şehirdeki herkesin bilgisi var bu dosyaların içinde. Patron, işte geldi bizimkiler.
Gelsinler bakalım.
Ellerinde dosyalar yok patron. Başaramamışlar herhalde.
Ne oldu lan? Dosyaları alamadınız mı yoksa?
Maalesef alamadık. Aa, durun.
Bana bak aslanım, sen işin ciddiyetinin farkında değilsin herhalde.
Merak etmeyin, dosyaları alacağım, söz veriyorum.
Ailen elimizde. O dosyaları getirmezsen hepsi ölür.
Hayır, yalvarırım. Onlara bir şey yapmayın. Söz veriyorum ki dosyaları alacağım.
Aileni tekrar görmek istiyorsan o dosyaları bize getir.
Kerem komiser engel oldu. Yoksa getirecektim.
Sen başkan değil misin? O zaman o komiseri görevden at. Eğer ki bu sefer de başaramazsan ailen ölür.
Hayır hayır, onlara bir şey yapmayın. Söz veriyorum ki başaracağım. İstediğiniz dosyaları getireceğim size. Kerem komiser bir daha engel olamayacak bana. Çünkü onu görevden atacağım.
Sana son bir şans veriyorum. Dosyaları getirdin getirdin. Getiremezsen ailen ölür.
Tamam tamam, halledeceğim, merak etmeyin.
Siz de şunla gidin, bir şeyler karıştırmasın.
Emredersin patron.
Eğer ki polislere haber vermeye kalkarsa ailesini öldürürüm. Söyleyin ona. Hiç şakam yok fakir. Siz beni tanıyamamışsınız. Ama tanıyacaksınız. Herkes beni tanıyacak.
O dosyaları almam lazım. Bu benim son şansım.
Hadi hadi polise falan şikayette bulunmasın, arkasından gidelim biz de.
Evet, bu elimdeki kağıt sayesinde Kerem komiseri görevden atıyorum. Bu kağıdı imzaladıktan sonra artık Kerem komiser görevine devam edemez. Yeni polis müdürü sen olacaksın.
Güzel, hadi imzalı o zaman. Yeni polis müdürü ben olduktan sonra o dosyaları hemen alabiliriz. Kimse bize engel olmaya çalışamaz.
Tamam. İşte imzaladım. Bu imzalı kağıdı götürüp Kerem komisere verin.
Tamam, aferin sana. Başkanın imzaladığı kağıt sayesinde Kerem komiser görevden atılacak. Ve bu sayede dosyaları alabileceğiz.
Kerem komiser inşallah verdiğim mesajı görür. O imzalı kağıtta ince bir mesaj var. Eğer ki bu mesajı görürse Kerem komiser bana yardım edebilir. İnşallah mesajımı alırsın Kerem komiser.
Hadi hadi gidelim şu kağıdı şu komisere verelim bakalım. Sonra hemen dosyaları alıp patrona götürürüz.
Kimdi bu adamlar? Kimdi? Neden dosya odasına geldiler? Neden bana saldırdılar? Anlamıyorum. Bunu bir şekilde çözmem lazım.
Evet, gel bakalım Kerem komiser. Şimdi şok olacaksın. Kerem komiser merhaba. Fakir Bey'in imzaladığı kağıt ile görevden atıldın.
Ne? Ne oluyor? Siz kimsiniz? Arkadaşlar daha fazla mafya videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya otuz bin like gelirse mafya videolarının devamı gelir. Söz veriyorum. O yüzden like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki like attıysanız şimdi en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Seni ben görmüştüm az önce.
Uzatma Kerem komiser. Başkan Fakir'in imzası var elimde. Artık görevden atıldın. Yeni müdür benim.
Hı? Bir saniye.
Hadi hadi artık atıldın. Git buradan.
Tamam o zaman. Madem ki fakir öyle istiyor ben de gidiyorum. Ama şu kağıdı bana vermeni istiyorum. Artık yeni müdür sensin.
Evet işte bu. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim.
Hadi hadi Kerem'i görevden attık. Sıra bizde. Hemen şu gizli bölgeye girip dosyaları alalım.
Tamam tamam alırız şimdi.
Bu işin içinde bir iş var. Şimdi anlarız, bu imzalı kağıtta bir şifre var. Evet, fakir bana bu kağıtta bir şifre vermiş. Tam da konuştuğumuz gibi. Fakirin fotoğrafında fakir üzgün bir poz vermiş. Bu fakirle ikimizin arasında bir şifreydi. Kerem komiser selam, ben geldim. Fakir hoş geldin, hayırdır? Kerem komiser iyi dinle şimdi beni. Bu elimdeki kağıda iyice bak. Bakıyorum fakir, ne var o kağıtta? Bak Kerem komiser, bu şifreli bir kağıt. Ne diyorsun fakir, hiçbir şey anlamadım ya. Eğer ki gün gelir sana imzalı bir kağıt gönderirsem kağıdın üstündeki fotoğrafa bakmanı istiyorum. Tamam fakir, ne varmış fotoğrafta? Kerem komiser, eğer ki fotoğraftaki ben üzgün duruyorsam anla ki zor durumdayım ve yardıma ihtiyacım var. Evet, mantıklı. Yani Kerem komiser, kötü zamanlar olabilir. Kötü adamlar gelir şehrimize. Bana zorla imza attırmaya çalışırlar. İşte o zaman bu aramızda şifre olacak. Tamam fakir, eğer ki sen oraya üzgün surat ifadeni koyarsan ben senin bu sayede zor durumda olduğunu anlayabileceğim. Aynen öyle. Fotoğrafta üzgün bir şekilde duruyorsam zor durumdayım ve yardıma ihtiyacım var. Bunu bil. Tamam tamam, sen hiç merak etme. Bu şifreyi yapmamız iyi oldu. Evet, fakir bana şifre yollamış. Zor durumda şu anda. Fotoğrafta üzgün duruyor. Hemen belediye binasına gitmem lazım. Bu olayı çözmem lazım hemen.
Siz üçünüz artık göreviniz bitti. Fakir Bey'in yetkisiyle artık müdür benim. Ve üçünüzü de kovuyorum. Gidin hadi buradan.
Fakir Bey neden böyle bir şey yaptı anlamıyorum.
Güzel, gittiler.
Artık polis merkezinde hiçbir polis kalmadığına göre şu dosyaları alabiliriz. Hadi beyler gelin girelim şu gizli bölgeye.
Polisler, siz de mi görevden atıldınız yoksa?
Evet Kerem komiserim, Fakir Bey'in imzasıyla bizi de görevden attılar. Fakir Bey neden böyle bir şey yaptı anlamıyorum.
Şş, tamam tamam siz gidin, ben şimdi anlarım.
Tamam komiserim, peki.
Hadi görüşürüz. Bunların amacı gizli dosyaları almak, şimdi anladım. Merhaba, kolay gelsin.
Ha, senin ne işin var burada?
Şey, eşyalarımı unutmuşum da onları alacaktım.
Şimdi alamazsın, sonra gel, hadi yürü.
Tamam peki. Ha, işte bu. Gel bakalım şimdi sen buraya. Seninle işimiz var. Üstündeki giysiler bana lazım. Koruma kılığına gireceğim.
Hadi beyler hadi şu dosya odasına girelim hemen. Patron bizi bekliyor. Tüm dosyaları patrona götürelim.
Evet güzel. Gelin bakalım buraya. Bakalım beni tanıyacak mısınız?
Evet, şehirdeki gizli dosyaları aldık. Artık buradan gidebiliriz. Hadi dostum, bu görev tamamdır. Gidelim artık.
Aldınız mı tüm dosyaları?
Aldık aldık, hepsi burada.
Tamam o zaman hadi gidelim. Patron bizi bekliyordur, çabuk.
Evet, dosyaları görünce patron çok sevinecek.
Ne yaptılar acaba? Kerem komiseri görevden attıktan sonra herhalde dosyaları alabilmişlerdir. İnşallah şu kötü adamlar dosyaları aldıktan sonra ailemi serbest bırakırlar da başka hiçbir şey istemiyorum. İşte geliyorlar. Herhalde dosyaları almışlardır. Durun durun. Ne yaptınız? Dosyaları aldınız mı?
Evet aldık, hepsi arabada.
O zaman şimdi ailemi serbest bırakırsınız değil mi?
Ona ben değil, patron karar verecek.
Vay çakallar, fakirin ailesini kaçırmışlar.
Bir şey mi dedin?
Yok yok, neden bekliyoruz diyorum.
Şimdi devam ederiz, merak etme.
Ama söz vermiştiniz. Dosyaları aldıktan sonra ailemi serbest bırakacaktınız.
Koçum, onu patronla konuş, benle değil.
O zaman izin verin ben de sizinle geleyim, patronunuzla konuşayım.
İyi tamam, geç arkadaki arabaya, gel bizimle.
Tamamdır.
Hadi gidelim artık.
İnşallah ailemi serbest bırakır, söz verdi bana. Lütfen siz de patronunuzla konuşun, ailemi serbest bıraksın. Yalvarırım sözünde dursun. Başka hiçbir şey istemiyorum.
İşte geldiler.
Evet patron, istediğin dosyaların hepsini aldık. Şehirdeki insanların bilgileri var bu dosyaların içinde.
Güzel, aferin.
Evet şimdi ailemi serbest bırakacak mısınız? Söz verdiniz lütfen. Dediğiniz gibi Kerem komiseri görevden attım. Dosyaları da aldınız.
Hayır, hemen değil. Yürüyün beyler, gidiyoruz.
Yalvarırım yapmayın, söz verdiniz.
Aileni hemen serbest bırakmayacağız. Seninle daha bir kaçışım daha var fakir.
Ne işin var benimle? İstediklerini yaptım işte. Ailemi serbest bırak.
Yakında seni telefonla arayıp son isteğimi söyleyeceğim. Onu da yaptıktan sonra işte o zaman aileni serbest bırakacağım.
Yapmayın. Geri gelin lütfen, yalvarırım. Gitmeyin. Bırakmayın beni burada. Bari beni de yanınızda götürün lütfen. Ailemi görmek istiyorum. Gitmeyin diyorum.
Hadi hadi yürüyün beyler, bırakın şunu. Ne hali varsa görsün. Biz zaten alacağımızı aldık, artık gidebiliriz.
Ne yapacağım ben? Acaba Kerem komiser mesajımı aldı mı? Polislere de gidip şikayet edemiyorum. Ailemi öldürürler diye korkuyorum. İnşallah Kerem komiser mesajımı almıştır. Yoksa bunlar ailemi öldürecek.
İşte geldik sonunda. Arabaları park edelim hemen.
Burası neresi böyle?
Dalga mı geçiyorsun birader?
Şey, şaka yaptım ya.
Dosyaları masanın üstüne koy.
Emredersin patron, işte koydum.
Hey sen!
Ben mi?
Seni daha önce görmedim.
Evet patron, yeni başladım işe.
Güzel, git şu fakirin ailesine bak. Orada nöbet tutmanı istiyorum. Onların başına bir şey gelirse yakarım canını.
Emredersin patron, merak etme. Hiçbir şey olmaz, gözün arkada kalmasın. İşte bu, geliyorum Miray. Herhalde şurada tutuyorlar fakirin ailesini. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba, size de kolay gelsin. Nöbeti devralıyorum. Siz artık gidebilirsiniz.
Öldüreceğim hepinizi, öldüreceğim.
Sakin olun, sakin olun. Miray, ağzını açacağım şimdi, sakın bağırma, tamam mı? İşte açtım.
Yardım edin polis, kurtarın bizi.
Sakin ol, sakin ol, bağırma. Benim, benim Kerem, bağırmayın.
Kerem komiser.
Evet benim, merak etmeyin, kurtaracağım sizi buradan.
Kerem komiser, yalvarırım kurtar bizi. Bunlar neden kaçırdı bizi bilmiyorum.
Tamam tamam, sakın bağırmayın, sessiz olun.
Bu kadın neden bağırıyor? Gelin benimle beyler, gidiyoruz. Bunun ağzı bağlı değil miydi? Ağzını mı çözdünüz yoksa?
Sakın bir şey çaktırmayın, tamam mı? Kurtaracağım sizi buradan.
Hey, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen orada?
Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Hemen abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma. Sağdaki ve soldaki videoya tıklayarak da süper videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Mutlaka tıklayın ve gelin.